Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, yeni dünyamda, en son oluşturduğum yeni dünyamda oyuna devam edebiliriz. Artık. Ee, en son çok heyecanlı bir şekilde bırakmıştım şu oyunu. Çünkü yani bildiğiniz, hatırladığınız üzere artık şurası da olsun. Ee, yeni bir dünya oluşturdum. Çünkü beş bölümdür kendi dünyamda, yani bundan önceki oluşturduğum dünyada geziyorum, geziyorum, geziyorum. Ya bir yerden sonra bu kadar gezi çok sıkıcı olmaya başladı. Ee, ve ben hakikaten orayı hiç sevmediğimi fark ettim. E, bazı şeyler işte geç yükleniyor. Neyse, gerçekten hiç sevmedim. Ee, o yüzden dedim benim artık bir şeyleri, e, değiştirme vaktim geldi. Ben de dünyamı değiştirdim. Şey merak ediyorum. Mesela diğer dünyamda gezsem, gezsem, gezsem buraya ulaşır mıydım? Çünkü bir tane mi mesela, e, dünya var, yoksa hani çok fazla evren var da biz rastgele birinde mi dünyaya geliyoruz? Ya ben onu merak ediyorum gerçekten bu oyunu. Bu oyuna dair di-, e, bilmediğim bir şey araştıracağım. E, şu tarafa gideyim. Bu ne be? E, mesaj geldi arkadaşlar. Hemen, e, bir saniye telefona bakıyorum. Telefon da şarjda. <sighs> Neyse. Devam edelim. Allah, düşeceğim. Yani gerçekten çok fazla ormanın olduğu bir yerde dünyaya geldim bu sefer de. Ayarım yok benim. <laughs> Benim gerçekten bir ayarım olduğunu zannetmiyorum. Köy neredeydi bu arada? Buralarda bir köy vardı. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Köye gideyim bir uyuyayım. Aa, nasıl gideceğiz o köye? Ya gerçekten bu kadar yer yön duygusu olmayan bir insan olamam ya. Hakikaten olamam. Yani her şeyi kaybediyorum. Hiçbir şey bulamıyorum. Şu tarafa gitmeliymişim gibi hissediyorum bu arada. Yani inşallah bulacağım. Buralarda çok hayvan var. Gece falan asla uyanık kalmak istemiyorum. Çünkü beni zombiler öldürüyor. Onlar ölmüyorsa kendim ölüyorum zaten. Şurası. Yani onlar beni öldürmüyorsa ben gidip kendim ölüyorum. O yüzden pek hoş olmuyor. Ee, benim gece vakti <laughs> e, uyanık kalmam şu dünyada. Aa, burada zombiler yok mu acaba? Bak. Bak, çok da yavaşladım. Ben oraya gidene kadar beni öldürecekler.
Uyumam lazım. Beni biri oklayacak çünkü şu an. Aa, burada hayvancıklar çok. Aslında şuraya yapabilirim. Çok fazla zombi yok bu arada oyunda. Allah Allah. Neden? Çinliler yemiştir onları çünkü. <laughs> Ya burada bebiş varmış. Kalk. Yakınımda canavar var diye yatamıyorum. Kapıyı... Bak. Bak. Ya siz aptal çocuğa bak. Onu uyandırdım, biraz kötü oldu. Köyün yakınında mı kursam acaba evi? Şuraya kurabilirim bu arada. Benim balta falan da yapmaya <laughs> ihtiyacım var bu arada. Çünkü e, bonus sandığımı bulamadım dünyaya geldiğimde. Onları kullanamam. Elimle tek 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 artık el gücümle, kas gücümle şey yapacağım. Buraları sevdim. Bak şuradan deniz görünüyor. Ha? Evimi şuraya yapayım mı? Biraz arka tarafım boşlukta ama şuraya şöyle yaparım. Yani köyün dibine yapmam sanki biraz hayrıma olacak gibi hissediyorum. Aynen. Şu ağaç da kalsın. Ben bu ağacı kullanırım evimi yaparken. Dırırı. Ama benim biraz gidip ağaç kesmem gerek. Ağaç kesmem gerek. Çok özür diliyorum sizi keseceğim için. Ama sizi kesmem lazım. Yiyemedim. Köylülerin bu kadar yakınında olmalı mıyım onu merak ediyorum. Bu ne? Ya, girdim. Bokum ne bokuna giriyorsun buraya? Yalvarsan da kal diye kal diye o elinde hiç duramaz o. Şu ağacı kessem zaten bana yeter bir ömür. Gerçekten bir saat ağaç keseceğim. Of, güzelim ağacı kesmeye başladım. Allah beni kahretmesin. Keşke bunu kesmeseydim. Neyse yanında bir tane daha var ya. Aman. Ben şimdi bunun kesildiği yere bir tane yenisini ekeceğim zaten. Çünkü günah. Anladın mı? Günah. Ağaç kesmek çok günah. Ağaçları kesmeyin. Buradan duyurulur. <laughs> Bu arada dökülmesi için şu ikisinin bağlantısını falan da kesmem gerekiyor. Şu altıma bir toprak koyayım ya. Boyum yetmiyor artık kesmeye.
Üf, ya bak sinir geldi. Ha. Tahtayla da hiç kesilmiyormuş ha. Ya kesilsene. Allah Allah ya. Zaten zorlanıyorum. Zaten canım çıkıyor şurada iki ağaç keseceğim diye. Bu kadar zor olamaz bu arada. Gerçekten bu kadar zor olamaz. Bu niye kesilmiyor kardeşim? Bak beni sinirlendiriyorsun şu an. Acayip fena sinirlendim. Bana gelenler geliyor. Lütfen. Madem kesilecektin az önce niye kesilmiyorsun? Pezevenk. Şuraya gideyim. Üf, malzemesiz hiç ağaç kesilmiyor ya. Gerçi şu an mallığımdan yapmıyorum onu muhtemelen. Tamam, benim sabır buraya kadar. Üf, niye hepsini koydum? Aa, köpek yedi yine. Ama teşekkür ederim, bana yemek verdin şu an. Tamam. Hemen ilk şeyimizi yapalım. Daha biraz ağaç keseceğim için size ihtiyacım var. Ne olur ne olmaz. Ve şunu da yapsam olacak. Hadi bir de şunu yapayım. Tamam. <laughs> Ah, fakir. Tahtadan her şeyi fakir. Fuck fakirsin kızım. Tamam, şimdi şunları kazacağım. Bu ağacı bir bitireyim artık, değil mi? Değil. Ne kadar fark etti ya. Elimle daha hızlı <laughs> kesiyordum. Tam dalga geçme. Ne kadar zor olabilir ya. Hakikaten bak çok ciddi bir soru soruyorum. Yani bir şey kazmak gerçekten ne kadar zor olabilir? Ağaç kesmek. İşte bu kadar zor olabilir arkadaşlar. Elinizde malzemeniz yoksa çok zor. Çok zor olabilir. Şu toprağımızı kullanalım tekrar. Ben buradan yetişirim. Oha anasını amına yetişirsin. Çok özür dilerim, küfür ettim.
Ah, bu ağaç kes kes bitmiyor. Ne çok bu ağaç. İtinayla da hala tüketmeye çalışıyorum, fark ettiniz mi? Çünkü çalışırım, niye çalışmayayım? Heh. Yarım saat boyunca sadece bir tane ağaç mı keseceğim gerçekten? Ya abi çok büyük, ay çok sıkıldım artık. Ama bu arada inat ettiğim için hala kesmeye devam ediyorum. Yani aslında bunu kesmeyi bırakabilirim. Ama çok sinirlendiğim için o yüzden devam ediyorum tabii ki de. Benim tahammül seviyem işte bu kadar. Yok yani. Hani anlatabilmişimdir umarım. İşte evimi, üf salak. Evimi taştan ve tahtadan yapacağım tabii ki de. Tuğlama var bu oyunda. Çimentomu dökeyim, seni de alayım. Sonrasında bu ağacın dökülmesini bekleyeceğiz. Dürürü. Tamam, bitti. Şimdi bu ağacı dökeceğim. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum ama ikisi arasındaki bağlantıyı falan koparmamız. <laughs> İnanamıyorum. Bu kadar, bu kadar yavaş ve aptal olduğuma inanamıyorum şu an ya. Çok fena sıkıldım. Eğer bu videoyu dışarıdan izliyor olsaydım ya bu gerizekalı ne yapmaya çalışıyor falan derdim muhtemelen. Aa, ağaç toplamışım ki tamam. Hiç gerek yokmuş. Seni de alayım da yiğidim. Yiğidim seni de alayım. Ben gidiyorum. Ben bir taş falan kazayım şuradan ya. Çünkü benim taş bir şeyim, baltam, cartım, curtum olmadan. Burada merak etmiştim. Şu karşı taraftaki dağa gideyim. Hem orada kazayım. Hem taşımı şeyimi orada yapayım. Ee, bence gayet güzel olur. Kömür mömür falan da bulurum tekte. Arkadaşlar çok özür dilerim. Şimdi size bir şey yapacağım. Gözlerinizi kapatın. Şimdi yatak yapacağım. Gerçi bir tane var ama elimde. Seni de keseyim gel. Yeter bu kadar. Yürürken de bazı ağaçları keseyim değil mi? Mesela seni keseyim, sen benim yoluma telaşesin. Bunları kullanacağım arkadaşlar. En iyi, en iyisi meşedir. Meşe sağlamdır. Bu da kısaymış, küçükmüş. Meşe sağlam bir ağaç olduğu için e, gönül rahatlığıyla evimi bundan yapabilirim. Kömür top. Aa, demir. Demir, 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 demir. Ee, önce bir taş yapayım. Zaten bunu kazamayacağım. Hemen taştan balta yapıp bunları onunla almayı düşünüyorum. Çünkü yoksa yapamam. Ve şu demirleri de hemen alıp, kömür de bulmadım da şu arkadaki kömürleri alıp demirleri pişirip hemen kendime bir e, demir bir şeyleri yapacağım.
Alet edevatları. Anladın? Anladın sen. Yemeklerimi falan da pişirmem gerekiyor zaten. Bu kadar da yapmasaymışım olurmuş. Sen gel. Ee, sen de gel. Sen de gel. Abi hak geçmesin. Bunların hepsini atarım zaten sonra. Aa, niye bir tane yaptım ki bundan? İki tane yapayım. Siz çöpsünüz artık benim gözümde. Çöpsünüz, duydunuz mu? Çok özür dilerim. İşimi gördünüz ama yani. Çok şey yok. Hep kızıyor. Yavaş yavaş gelişiyorum gözünüzün önünde. Sanki bundan öncesinde hiç gelişmemişim gibi. Of. Bunlar da kas kas bitmiyor ya kömürler. Ama neyse, bana şu an sizden bol bol lazım olduğu için meşale falan yaparım. O yüzden laf etmeyeceğim. La Fontaine'den masallar. Bu arada videoları izlerken böyle aklıma gelen şeyler tekrar aklıma geliyor ve iki kez söylemiş oluyorum. Hem videoyu izlerken söylüyorum hem e, videoda söylemiş oluyorum. Her şey böyle ikişer ikişer. Her seferinde aynı şeyleri beynimden geçiriyor oluşuma biraz garipsiyorum ve mesela videoyu izlerken hani duyuyorum söylediğim şey ve aklıma aklıma gelen şey geliyor ama o videoyu izlerken de gelmiş oluyor. Şaşırıyorum. Söylediğimi falan da fark etmiyorum mesela. Bir kelimeyi devam ettiriyorum şu an. Ne dediğimi anlatabiliyor muyum şu an? Yani çok yersiz bir muhabbet gibi oldu bu da. Öyle işte ya. Devam etmek istemiyorum. Hemen yatak yapayım kendime. <laughs> Evimi buraya kuracağım arkadaşlar. Uyumam lazım. Zombiler saldırısına uğramak istemiyorum. Ay, bu da burada kalsın. Ee, hemen sen gel. Yeter, taşım yok. Taş kazayım. Aa, tekrar demir çıktı. Bak demir varmış bak. Bu, bu dünyada biraz demir var. Şurada gözümün gördüğü her şeyi almak istiyorum. Ya mer-, dağın merdiven yapısını bozuyorum şu an. Yazıklar olsun bana. Seni de alayım, seni de alayım da merdiven kalsın.
Hmm, ne kadar çok şey varmış. Şunları da alayım. Bunların hepsini pişirmeye götüreceğim. Keşke elimdekileri pişire dursaydım. Yapabilirim. E, bunlar pişe dursun. Şurada bir tanesi kalmış lütfen. İsraf etmeyelim. Bana zaten taş da lazım. O yüzden buraları kazabilirim. Evet sen gel. Ya yirmi yedi taş mı kalmış Allah'ın cezası. Sen şuraya alayım hemen seni. Ee, Sen benim elimde bir dur da. Ay telefonum çalıyor. <laughs> Çok korktum. Çok korktum. Efendim? Evet. Geldin mi? Ha, yok yok gel, annemler yatmadı zaten, gelebilirsin. Hı hı, hemen bay bay. Arkadaşlar abim geldiği için bu video artık burada e, kesilecek. Birleştiririm belki iki videoyu. Çünkü e, yani çok kısa oldu, hiçbir şey yapamadım. E, bu kadar kalmasını istemiyorum. Geleneğimizi bozmayalım. Ya da belki bu, bu haliyle paylaşırım. Çünkü e, devam edemem. Anlatabildim mi? Anlatabiliyor muyum? Bir daha neyse bitti zaten. Aa, tam yeter, sıkıldım. Ee, evet şu an bu, bu videoyu burada durduruyorum. Aa bu ne? <gasps> What is this? Şu bana çok tanıdık gelen bir şey. Şu simge. Aa, avcı var. Ben bunların birini öldürmüştüm. Ha, tamam dur siz dur, ben sizin yanınıza da geleceğim. Ama şimdilik burada <laughs> kalayım. Hatta evimin çatısını burada da yapabilirim yani gerçekten. Kendime şurada hemen minicik bir e, ev inşa edeceğim. Çünkü niye etmeyeyim? Ya ben niye hiçbir şey yerleştiremiyorum ya? Şu an kendimi aptal gibi hissediyorum. Allah Allah. O kadar yakın olduğum için mi acaba?
Evimi buraya koyuyormuşum. İlk taşı nereye koyduysam evim genelde orası oluyor bu arada. Derere, yani normaldir. <laughs> Evimin girişi yok bu arada. Şuraya da hemen bir giriş yapayım. Evet arkadaşlar. Kapı da yapayım. Nasıl yapıyorduk kapıyı? İşte böyle. <laughs> Çok güzel oldu. Hani ev <laughs> tepesi açık kalacak artık. Yapacak bir şey yok. Tepesini kapatamayacağım. Ee, görüşürüz.